Arkadaşlar ekonomi ekranına hoş geldiniz. Neo Portföy Araştırma ve İletişim Direktörü, aynı zamanda para ve sermaye piyasalarının topuklu efesiyle beraberiz. Şebnem Ayabakan. Şebnemciğim selam.
Merhaba. Selam.
Şimdi e, bir torba yasa var ve torba yasanın içinden neler çıkacak? Yeni vergiler çıkacak. Özellikle yatırım fonları ile ilgili beklenen vergiler var mı? Emlak sektörüyle ilgili, emlakçılarla ilgili, galericilerle ilgili, pek çok meslek sahibiyle alakalı yeni vergiler, yeniden düzenlemeler gelecek. Yılda bir kere alınmak üzere bu şekilde onlardan bir vergi alınacak. Ama yatırım araçları ile ilgili beklenen vergiler bir nasıl etkilenir? Bu arada enflasyon muhasebesinin rafa kalkması, yeniden bankalarda olduğu gibi sanayi şirketlerinin de enflasyon muhasebesinden muaf olacağı konuşuluyor iki bin yirmi altı yılında. Çünkü bilançolar beklentilerin çok altında geldi. Bunu da buna bağlanıyor. Yani böyle kendi içerisinde ikilemde kalan konular var. Netleşmeyen, mecliste şu anda görüşmeler başladı. Bakalım bu görüşmelerden de neler çıkacak? Ne dersin?
Valla zaten e, işte C H P'nin e, bu kurultay kararlarıyla ilgili gelişmeler, e, bir yandan İmamoğlu'nun diplomasıyla ilgili e, dava sürecinin ne çıkacağı, oradan bir şey çıkmasa onu atlatsak e, bunlar önümüze geliyor. E, şimdi bunun spekülasyon olur. Kimsenin bir şey bildiğini biliyorsa da ben bilmiyorum en azından.
Yo, ben de bilmiyorum.
<laughs> E, Twitter'da bazı şeylere rastladım çünkü. E, bu biraz beyin fırtınası minvalinde bence. İnşallah öyledir diyorum. Çünkü gördüğüm bazı Twitter'daki e, şu olacak, bu olacak diyen arkadaşların dedikleri olursa fon piyasası büyük bir darbe yer. Allah korusun. E, neden? E, çünkü bazılarında ben gördüklerimi söylüyorum. Bunlar olacak demiyorum asla. Ama bence bu e, bütçeyi güçlendirmek, e, mali açıdan da T C M B'yi yalnız bırakmadan e, bu reformlar yapmak gerekliliğinin artık altı çizildi. Çünkü son iki gelen enflasyon verisiyle zaten e, Ekim'de yüksek gelecekse üçün üstünde gelir diye beklenti de var. E, o zaman biz e, bunu rafa kaldırıyorsak diye ana e, zaten bizim e, hedef e, gitmemize getirecek olan hedefteki havucumuz faiz indirimi, dolayısıyla bankalara gelecek alışlardı. Karlılıkları üçüncü çeyrekte iyi de olsa gördük işte geçtiğimiz haftalarda nerelere geldiğini. O zaman bunun sonucunda e, şundan dolayı bütçeye katkı getirip de bunu yapabilirler mi dediği spekülatif bence. Ama gördüğüm şeyler şunlar başlıklar. İşte fiziki altın Tutarına e, bir şekilde vergi konmasından tut da e, bizim daha önceden söylediğimiz e, para piyasalarına on yedi buçuğu yirmi yaparlar mı sorularını sordu izleyiciler bana. Vallahi umarım yapmazlar dedim, yani ne bileyim, ha, hakikaten bilmiyorum. Ama e, bununla beraber hisse senedi fonlarına şimdi e, bir yandan diyorsun ki enflasyon muhasebesi çok söylendi, dillendirildi. Sanayici dedi ki madem bankalara yapmıyorsun bize de yapmasaydın, zaten karlı olabileceğimiz bir dönemde değiliz. E, doları bastırdığın için ihracatımızdan ötürü yapamıyoruz. E, bundan olan e, şeyin kötü yansımasını bir senedir biz çektik. E, şimdi onu ortadan kaldıracağız. Hani neyse bir tane pozitif bir havuç olmuş olabilir de e, reel olarak esasında bizim ekonomimizin çok çok enflasyon hedeflememizin e, tuttuğunu ve tutmaya devam edeceğini iki bin yirmi altıda görmeden e, bize yararı ne olur? E, ben de onda tabii ki bir rahatlama getirir şimdi, kötümserlik zaten e, diz boyu. Daha da kötümserlik e, getirmenin manası yok ama buralarda tutunabilir miyiz? Çünkü on binlerde BIST yüz e, tutunabilir misini konuştuğumuz bir haftaya geldik ki ben bir hafta on gün evvel on bin üç yüzleri göreceğiz biz dediğimde on bin yüzleri pek kimse beklemiyordu orası. Ama para girişi yok. Yani sermaye yok, para girişi yok, girmek istemiyor. Adam bu kadar belirsizlik zaten orada vardı önünde. Ha bir de yurt dışı eklendi buna. Ya bu, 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 bu bizim belirsizliğimizdi Sami. Bizde zaten yeteri kadar vardı belirsizlik. Ee, bir de bunun üstüne şimdi e, bölgesel bankalar likidite azlığı ve bunun sonucunda acaba orada tekrar iki bin sekizde, iki bin yirmide yaşadığımız gibi e, volatilitenin minimum seviyelerde yaz aylarında dolandığı V I X'ten bahsediyorum. Zaman sonrasında şu anda gördüğümüz S K U endeksinin e, V I X'e bölünmesiyle çıkan bir oran vardır. O oranın çöküşü. Bu iyi alamet değildir.
Doğru.
E, ben bunu iki bin sekizde yaşadım, on sekizde yaşadım, iki bin yirmide yaşadım. Şimdi bu endikatörü izleye, izlemeye aldım ben. Çünkü Trump'ın iki dudağının arasındayız. Trump Beyciğim isterse e, birdenbire pozitif, spekülatif açıklamalar yapar. Çin'e yüzde yüz tarife koymuyorum arkadaşlar, çok güzel anlaştık der. Bir sıçrama yaratır. Ama geçebilir mi? Yani beş bin yedi yüz ellileri, beş bin sekiz yüzleri S and P kıramıyorsa geçtiğimiz, aman beş bin dedim ya, altı bin yedi yüz elli, altı bin sekiz yüzleri.
Doğru. altı bin yedi yüz elli.
Heh, kıramıyorsa o zaman döneceğiz, diyeceğiz ki bu kadar olumlu şey de geçtiğimiz hafta da kıramadı orayı yukarı. Şimdi de kıramıyor, o zaman alttaki başlıklar esasında daha ciddi. Ne olur bu alttaki başlıklar? Çin'in gelen e, şeyini gördük zaten, işte büyüme verisini. Orada beklentinin altında bir büyüme var. Dezenflasyonist bir ortam devam ediyor. Çin buraya daha müdahil olacak bir sürü e, şey getirecek, e, destek paketi daha açıkladıkça açıkladı, daha da açıklayabilir. Ama da Çin'de e, açıkçası söylemek gerekirse e, şu andan baktığımda bir e, Xi Jinping'le Trump'ın görüşmesi öncesinde Trump'ın atacağı adama bakarak yapacak. Kesinlikle yüzde yüz tarife koyarım falan filan. O Trump'ın mal dökmek için veya e, birazcık da e, şey yapmak için, göz korkutmak için yaptığı bir müzakere taktiğiydi bence. Yüzde beşlere onlara kadar e, düşer o yüzde yüz dediği. Ama e, ne olacak sonuçta otuz koymuştu zaten.
Tabii.
otuz beş kırk olursa kötü. Yani şöyle bakmak lazım. Ee, evet yine Allah söyletiyor Burak Çiğdem Bey. Evet, ben ne dedim öyle dedim. Ama gerçeğini söyleyeyim, Allah söyletmesini. Bak S and P'de şöyle bir durum var. S and P geçtiğimiz hafta altı bin beş yüzlerin üstünde kalabildiğini bana göre yüzde bin beş yüz teyit etmedi. Niye etmediğini söyleyeyim sana. Şimdi V I X opsiyon e, şeyi e, vadesinin doluşu çarşamba günü. Geçtiğimiz haftalarda esas hisse senetlerinde opsiyon vadelerinin dolmasıyla orada e, bir artı gama olunan e, bir durum olduğu için e, bu Trump e, çıkıp da çok yüzde yüz tarife koyarım falan filan dediğinde göçmedi S and P. Ama bu çok da güçlü anlamına gelmiyor. Çünkü gecelik çarşamba günü baktığında e, para piyasalarındaki faiz oranı, borçlanma faiz oranı Amerika'da yükseldi. Bu ne demek? Likidite az. Zaten likiditenin az olduğunu başka indikatörlerden de görüyoruz. Şimdi oraya akademik konulara çok çok fazla girmeyeceğim. Zaten bu olmasaydı biz biliyorduk ama bunun olacağını. Ben ne diyordum? Yavaşlayacak. Ha Eylül'de bekliyordum ben bunu. Ekim'de de biraz gelir demiştim. Ve geliyor. Neden? Çünkü Fed'in likiditesinin azalacağını görüyorduk biz e, elimizdeki şeylerden. Şimdi bu adamlar geriye Powell çıktı ne dedi? Quantitative tightening, yani sıkılaştırmayı durdururum ben artık dedi. Daha fazla sıkılaştırmama gerek yok dedi. Tamam mı? Şimdi ne yapıyordu? Dolar yakıyordu adam. Yani gidiyordu resmen kendi geriye e, alıyordu Amerikan on yıllıklarını. E, dolar yakıyordu. Şimdi bunu durdurmak dediği zaman, durdurduğu anda likiditenin de diğer kısmı para sistemine güvensizlikten ötürü enflasyonun da düşmeme olasılığında stagflasyon olma riskinden ötürü, çünkü istihdam azalıyor, gücü azalıyor, işsizlik artıyor ama enflasyonda yapışkanlık devam ediyor. Bunu Powell kendi bile söyledi, altını çizdi.
Tabii.
E şimdi böyle olduğunda ne olur? Stagflasyon olur. Bu olacak demiyorum. Şu anda da öyle bir veri yok. Fed'in normalde bak yüzde doksan dokuz iki toplantıda da yirmi beş baz puan indireceği Fiyatlanıyor zaten. Bence eskaza bu bölgesel bankacılık krizi, likidite azlığı devam ederse bir de enflasyon bir tık böyle hafifçe düşük gelse ki o da çok önemli değil. Zaten bütün Fed guvernörleri biz ona bakmıyoruz, İstihdama bakıyoruz diyor adamlar.
Kabul etmiş vaziyette onu.
Ha, istihdam verisi ne gelecek? Zayıf gelecek. Zaten kendi devleti kapattı. Adam shutdown etti hükümeti. E daha da kalacak. iki üç hafta daha kapalı kalacak. Nasıl efelik yapıyorum değil mi? Dolayısıyla işsizliğin düşmemesine imkan yok. Bir de bölgesel bankacılık krizi tuz biber olup da bu S and P'yi bu hafta ben aa salı günü altı bin altı yüzlerin altına kayıyor millet kaçılın diye görürsem o zaman tık diye altı bin üç yüzlerde altı bin iki yüz yüzlerde alırız soluğu S and P'de.
Tabii.
Çok kolay. Ama bu alım için fırsat mı? Esas ona bakacaksınız.
Tabii.
Ee, bu kadar şiştiği zaman ben size önceden söyledim, Ağustos'tan beri diyorum, defansif sektörlere girin artık. Yani S and P'de bir şey alacaksanız defansif sektörlere girin. Yani diyeceğim o ki bizde A, Merkez Bankası faiz indirir mi? İndirir. Pas geçmez. Çünkü bayağı bir moral bozukluğu olur o zaman.
yüz yüz elli bekliyorum.
Ben yüz bekliyorum.
Evet, yüz yüz elli arası.
Çünkü neden yüz elli değil? Çünkü Ekim enflasyonu istatistiksel olarak Eylül'den hep daha yüksek gelmiştir mevsimsel olarak. Ben iki seksen altı bekliyorum dedim. Akbank e, stratejisti sevgili Çağrı Bey iki seksen demiş. Onu duydum.
E, Eylül daha yüksekti.
Tamam, Eylül daha yüksekti. Ben e, sadece daha da fazla minimum iki seksen altı bekliyorum.
Ha, yani iki seksen iki doksan beklenti, evet.
Minimum iki seksen altı bekliyorum. Pardon. E, minimum iki seksen altı bekliyorum. Yani iki seksenin altında bir şey beklemiyorum Ekim enflasyonundan. Ama hani zaten üçe çıkacaksa o zaman Merkez Bankası faiz e, indirimini pas mı geçer söylemini bence şöyle do-, doldurabilir altını Merkez Bankası. Geçtiğimiz haftaki söylemlerinden de anlıyorum ben bunu. Ben makro ihtiyati tedbirlerde hemencecik bir kredilerde sıkılaş-, sıkılaştırmaya gidecek adım atayım.
Tabii.
Size şahin, şahin konuşayım.
Tabii.
Bayağı bir şahin açıklamayla beraber bir yüz indireyim de sanayinin de boğazı sıkılmasın daha fazla.
Tabii.
Ben böyle bekliyorum.
O büyük ihtimalle o gelecek. Bu arada S and P beş yüz endeksindeki hisselerin yarısı demiş Alper Bey, on yıllık getirinin altında. Ee, ben kriz değil rally bekliyorum demiş. Şebnem Hanım ne düşünür?
Ee, güzel. on yıllık getirinin altındalar. Çok doğru Alper Bey. Faiz indirdiği zaman o cyclical dediğimiz faiz indiriminden yararlanacak şirketler artık. Yani defansifler. Yani nedir bu? Tüketime yönelik olan e, faizi indirdiğiniz zaman tüketilen e, Dow Jones e, hisselerinde ağırlık görebiliriz veyahut da e, işte bununla beraber yapay zeka ilintili tüketim, e, Apple'lar, şunlar bunlar. E, ama araba e, kısmında bunlar daha çok, bakın e, iki bin sekizde e, dokuzda subprime mortgage krizi olmuştu, hatırlarsın sen Sami'cim, oradaydın. Şimdi bunun indikatörleri e, Trump buna izin vermez büyük bir ihtimalle. Niye izin vermezini söyleyeyim.
Hmm.
Ama da nereye kadar da müdahil olabileceklerinin de cevabı esasında kendi atacağı, Çin'e koyacağı tarifelerin e, yüzdesinden e, çıkacak ortaya.
Evet.
Çünkü orayı yüksek tutarsa global olarak bir resesyon riskini getiriyor. Zaten Çin büyümesinin kötü geldiğini gördünüz beklentiden. Çin büyüyemediğinde ki global olarak fonlara girişlerden eskiden geçtiğimiz sene yüzde yetmiş total paranın yüzde yetmişini alan Amerika artık Amerikan varlıkları yüzde kırk altısını alıyor.
Tabii.
Diğerleri gelişme olan, gelişmekte olan piyasalara kayıyor. Para girişinin emtialara kayıyor. Şimdi ne demek istiyorum? S and P endeksinin hissesinin yarısı on yıllık getirilerin altında demek. on yıllık getirilerin üç seksenlere gittikten sonra bir de yukarı döndüğünde, yani satış gelirse eğer, önce bir üç seksenlere doğru dörtlerin altında kalmasını bekliyorum. Önce tahvillere güvenli liman diye bu seviyeden dört bin üç yüzlerden gidip ons altına girmeyeyim diyen, e, kendini korumak isteyen yatırımcının Amerika'nın on yıllığına girebilme, e, şeyi de var, seçeneği de var. Hatta Merrill Lynch şey demiş, otuz yıllıklara girerim demiş.
Evet.
Amerika'nın otuz yıllığına girerim demiş. Merrill Lynch, e, Habit diye bir e, şey var stratejiste. Onu birazdan bulacağım size.
Hı.
Şimdi burada çok önemli bir şey. E, neredeyse S and P'de bütün bu rallinin çoğunluğunu yaptıran on, on beş, yirmi şirket değil mi Alper Beyciğim? Şimdi bunlara gelecek satışlar sonunda o sizin dediğiniz sektörlere kayış olacak. Yani benimki bir çöküş senaryosu değil kesinlikle.
Evet.
Sadece geçtiğimiz hafta bitmediyse bu haftada o geri çekilme devam ederse alış fırsatı olacaksa S and P'de çanak çömlek patlamayacaksa yani bölgesel bankalardan orada konservatif hisse senetlerini alın demeye çalıştığımdan bunu diyorum. Sizin dediğinize geliyor. Genel yayılacaksa e, defansif, konservatif hisselerle, değer hisseleriyle yayılır zaten S and P'nin hareketi.
Şimdi zaten e, Amerika'daki ekonomi politikaları da tahvil faizlerinin artık dördün altına inmesini istiyorlar ki bu e, ekonomi biraz daha hareketlensin. Güran, Güran Çiftçi'ye katılıyorum ben. Şimdi Merkez Bankası demiş iki yüz elli düşürmesine engel ne? Yabancı para yok. Merkez Bankası kontrollü şekilde iç talebi karşılayabiliyor. Zaten dövizden çok altına gidiyor para. Dövize gitme olasılığı daha az. Kredi rakamları doldu. Dolu. iki yüz elli üç yüz yapsa zararı ne olur? Aslında iki yüz elli baz puan yapsa hiç de bir şey olmaz. Ben size söyleyeyim yani. Ya bu arada dövizin fırlayacağı falan yok.
Sevgili, sevgili Gürhan Beyciğim, Merkez Bankası kendi açıkladı. Ee, yüzde onluk bir kesim var zaten. Wealth effect dediğimiz altının değerinin kazanması ve faizin e, ederinin kazanması ve elindeki varlıkların değer kazanmasından ötürü veya hisse senetleri yurt dışındaki pozisyonlarının diyebiliriz. Ee, bunlardan dolayı harcamayı, tüketimin önüne geçemiyoruz. iki yüz elli üç yüz baz puan indirse, faizi indirse yine o, o tüketim tarafında e, tüketimi e, coşturmuş olur. Yine enflasyonunda sadece Ekim'le kalmaz, Kasım Aralık'ta da ver coşkuyu diyerekten harcamaya devam et gülüm benim der. O zaman da bizim enflasyon hedeflerimiz paketlenir, camdan atılır Gürhancığım. O yüzden açıkçası söylemek gerekirse iki yüz elli üç yüz baz puan yaptığı an biz de bu sefer ciddi ciddi alınmaması gereken yerden altının alındığını görürsün.
Yine de hı, altın alımı altın alımı olur ama ben yine de şurada şöyle bir çekincemi koyayım.
Nettir cevabım.
Ee, insanların şu anda ekstradan tüketim yapacak geliri de yok. Bu faiz oranı düşürmenin yani tüketimi çok körükleyeceğini düşünmüyorum. Şahsi görüşüm.
Ama enflasyona baskı yapan, harcamayı yapan kesimin aynı durumda değil. Senin bahsettiğin yüzde altmışlık, yetmişlik, seksenlik kısım. Türkiye'nin geneli.
Ha sen küçük kısım enflasyonu tüketimi artıracak olan yüzde küçük bir kesimden bahsediyorsun. O malum kesim.
Ama, ama zaten Merkez Bankası mesela e, e-internet e, satışlarındaki patlama.
O mali kesimi, paralı kesim etkiler diyorsun.
Adam kendi açlığından dolayı muzdaripse, simit bile alamıyorsa ne yapacak e-internetinden Allah aşkına e, şey yapıp, harcama yapıp.
Yani, yani.
Ama sen bunu iki yüz elli üç yüz baz puan indirdiğinde şöyle bir şey olacak. Ben sana kendim söyleyeyim. Benim mevduatta da duran param var. Para piyasalarında da duran param var. Ee, bir de diğer taraftan e, harcamamı yirminin altına indiremez merkez. Şimdiden öteye alayım, öne çekeyim dediğim bir e, bazı durumlar da var.
Evet.
Sen bunu hızlandırırsın iki yüz elli üç yüz baz puan indirirsen. Ben oradan para piyasasından çıktığım parayla gider harcama yaparım.
Anlatabiliyor muyum? Yani
Anladım ama ben yine de bütün riskleri göze alırım ve faizi indiririm iki yüz elli baz puan. Çünkü orada sanayi kesimini e, gözden çıkarıyorsun. Bak bugün Nestle'den haber geldi Almanya, Avrupa'dan. E, bin beş yüz kişinin işten çıkartılacağını açıkladı. Ondan sonra Avrupa'da daha bugüne kadar açıklanan bir sürü şirket var. Böyle adı sanı duyulmuş büyük şirketler. bin beş yüz, iki bin beş yüz ve bunlar beyaz yakalı çıkıyor. Yani üretim kesiminden daha ziyade beyaz yakalılar işten çıkartılıyor. Orada e, ciddi sorunlar yaşanıyor. Yani değişik şeyler oluyor. Yani Türkiye üreten bir ülke. Yani o sanayi, ya ben bir haftadır sanayicilerle konuşuyorum Şebnem. Hakikaten içim karardı yani o sanayicilerle konuş.
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Ee, sanayiciyi e, kurtarmak e, isterken ekstra torba e, yasada e, ekstra vergiler ve bel e, sıkma, kemer sıkma e, durumlarını yaptığının da farkındayız, değil mi?
Bir taraftan şu oluyor mesela, bak Almanya'da şirketler kapanıyor da işten çıkartmalar artıyor ya. Almanya'da şimdi sosyal güvenlik yasaları Amerika'daki gibi değil. Amerika'da işten çıktı mı işsiz kalıyorsun, sağlık sigortan falan yok. Ama Avrupa'da bir sağlık sigortası, işsizlik maaşları falan var. Devlet oradaki vergi oranlarını artırıyor Almanya'da örneğin. Ne yapıyor şirketleri? Yüzde üçken beş diyor vergi alacağım ben sizden. Bu insanların maliyetini siz aldınız, üzerinizden atıyorsunuz bu insanlara ama diyor benim kucağıma attınız diyor. Ben bu defa bu sorumluluğu alıyorum diyor. Onu da faturasını özel şirketlere kesiyor. Şimdi bizde hakikaten durum iyi değil yani, onu söylüyorum. Bir şey yapmaları lazım. Bu faiz indirimi mi olur, verimlilik ama bu, yani bu çok çabuk bir şeyler olması lazım.
Yani bizde çok güzel söyledin.
Sanayi dayanmaz, ben sana
Çok güzel söyledin. Bir şey yapmaları lazım. Bir şey yapmaları lazım. Ee, devletin e, başından beri söylediğimiz bütçede kemer sıkması e, lazım olduğu gerçeğini e, çok kez söyledik.
yani
Maliyeyle buna yardımcı e, olunduğunda da devlet şu anda gayet e, Mehmet Şimşek önderliğinde bayağı bir sanayicinin canını sıkıyor anladığım. Çünkü herkes e, sıka sıka kemeri, vergilerde artışları göre göre e, canımız çıktı diyor sanayici.
çok
E, doğru ama e, sadece bu sebepten ötürü o zaman Merkez Bankası'nın vermiş olduğu, e, çıkıp geçtiğimiz hafta söylediği ben gerekirse e, makro ihtiyati tedbirlerle öyle bir sıkılaşma yaparım ki e, faiz indirimini bile e, rafa kaldırırımsı e, bir şey sonrası ben iki yüz elli baz puan indirim beklemem.
çok haklı.
Beklemem.
İşte onu yüz elli indiriyorsan makro ihtiyati tedbirlerle onu desteklemek zorundasın. Yani Merkez Bankası olarak. Sadece faiz indirim. Çünkü anlıyoruz ki artık bu Merkez Bankası'nın kontrolünde gidiyor bu iş. Çok maliyenin bu işe çok katıldığı da yok. Hani Merkez Bankası biraz elini genişletmesi lazım. Etki alanını genişletmesi lazım ki oyun alanını genişletirse bunu da makro ihtiyati tedbirlerle yapabilir. Yapabilir.
Ben makro ihtiyati tedbirlerin arttığı bir, e, Merkez Bankası kararı bekliyorum.
Ben de onu düşünüyorum. Orada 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 hemfikirim. yüz elli yaparsa makro ihtiyati tedbirler artırır.
Kesinlikle.
Efendim son olarak ne söylemek istersin?
Bir de şöyle diye düşünün, bir şey daha söyleyeceğim.
Ha canım.
Sene sonu gelmeden iki yüz elli baz puan indirdiğinde, e, buraya girmiş olan tahvil bonodan ilk defa çıkış gördük biz. seksen milyon dolarlık çıkışı evvelsi hafta gördük, geçtiğimiz hafta gördük.
Hmm.
E, bu çıkışın körüklenmesine sebep de olabilir.
Hmm. Ama yine de bizim bizim tahvil ve bono faizlerimiz gene yüksek değil mi dünyaya göre baktığında?
iki yüz elli baz puan. Tamam ama bak şimdi aşağıdan zaten senin hedeflediğin enflasyonu yüzde on altıyı satın almıyorum ben. yirmilerde, e, önümüzdeki sene yirmi yirmi birin altına gelsen ne ala diyen bir, e, piyasa görüyorsun. Cuma günü gelen yıl sonu enflasyondaki yukarıya upward revision'ı görmedin mi?
Hmm.
iki puan. Bu neyle oldu? Bir tane enflasyon verisiyle oldu. Ekim de geldi üç üstünde. iki puan daha yükselttim ben sene sonunu. Sen nereye geldin? Sen otuz iki buçuk sene sonunu bitiriyorsan bir sene içinde otuz iki buçuktan on altıya. Wow.
Çok büyük rakam.
Wow. O zaman biz resesyona gireceğiz.
Çok büyük rakam.
Yani anlatabildim mi?
Peki, anladım.
Birinden biri tutmuyor. İmkansız.
Peki Şebnemciğim, e, o
İmkansız. Olursa da resesyona giriyoruzdur. Kötü bir şey bu.
Neo'nun B E S fonu yok. Çok çalıştığı bir alan değil. Şebnem Hanım'ın da o yüzden o şeyi sormuşlar.
Yok.
B E S fonu sormuşlar. O Gürhan cevap vermiş Onur'a. E, B E S fonlarına yönelik özel program yapıyor demiş.
Onur Duygu olduğunda
E,
Onur Duygu özel program yapıyor. B E S programı kulakları çınlasın Onurcuğumun. Bu akşam sekizdeki yayınımızda da sevgili Onur'a B E S sorularınız varsa iletebilirsiniz.
heh.
Bekleriz efendim.
Evet, bunu da böyle söylemiş olalım ve Şebnem Hanım'a kapanış için son sözleri verelim.
Şimdi altın, gümüş, onları söylemeden olmaz.
Tabii ki.
Altın, altın ve gümüşte birazcık yataya bağladığı, biraz, e, şöyle geri çekilme olacağı, e, bir haftalara, e, girme olasılığımızın artık fazla olduğunu söylemiştik.
Onu da kapatacağız.
Burası neye bağlı diye sordular bana. Bakın altın gümüşte birincisi, e, kısa vadeli destek ons altında dört bin iki yüz dört bin yüz seksen bölgesi. Buranın üstünde kalıyorsa tam şuraya bakayım, evet tam tamına dört bin yüz seksen. Buranın üstünde haftalığı kapatıyorsa ons altın sallan yuvarlan yatayda devam etmeye, e, sini bekliyorum. Ee, şöyle bir yarım falan dört bin yüz seksenlere iki yüzlere tekrar gelecek olursa E, ben onun çarşamba günü ne olduğunu belirleyicisinin V I X'in çarşamba hareketine bağlı tutuyorum. Dikkat edersiniz ki altın artık arkadaşlar M E M hisseleri gibi hareket etmeye başladı. Yani ne demek istiyorum? Bir sigorta. Hani V I X'i alıyorduk ya sigorta diye kendi pozisyonlarımızı korumak için. Artık a, altını alıyoruz. O yüzden altında dört bin yüz seksen dört bin iki yüzün üstünde gram, ay, ons altın kalıyorsa gram altında da e, normalde bu nereye getiriyor bizi? Hemencecik bakayım sabahleyin attığım grafiklerden e, yola çıkarak. E, onu görmem gerekiyor. beş bin beş yüz doksan iki üstünde kaldığı sürece gram altın hala tuttayız.
Hı.
Yani beş bin beş yüz doksan ikinin üstünde kaldığında trendinde gram altının bir şey yok arkadaşlar. De- devam edecek. Şimdi zaten sizin dediğiniz olacaksa gram altınını satanı e, alnını karışlarlar. Çünkü e, iki yüz elli baz puan indiğinde ne almayı, neyle korumayı düşünüyorsun kendini? Hani dolar T L'ye baskı yapıyor, rezervi e, gayet güzel var Merkez Bankası'nın. Çanak çömlek patlayacak bir durumu yok. Orada gayet güzel. Rezervi de yeter, e, şeyi de yeter. O, ödediği reel faizle çekiciliği olduğu için yabancıyı çeker. Ama sen kendini hedge etme babında gram altınını tutmak durumundasın. Birazcık altıda birini, yedide birini çok deli gibi geçen haftaki olduğu gibi bir fiyatlama olursa satarsın, tekrar aşağıdan almaya bakarsın. Ons elli buçuk, elli bir bunların üstünde haftayı kapatıyorsa trendi devam edecek. elli buçuk. Bundan sonra ons gümüşü ben ellileri çökertmeden elli elli beş arası bekliyorum. Ama ona bir tane şey var arkadaşlar.
Yapacak.
Bunu hızlandıracak olan olay A, e, mesela Rusya e, Devlet Başkanı Putin'le görüşecek ya Budapeşte'de. Aa çok güzel barıştık falan filan söylemiyle diyelim ki ons altın dört bin yüz seksene geldi, dört bin iki yüze geldi. Gümüş de elli buçuklara geldi. Oradan dönmesinin sebepleri ne olur biliyor musunuz? Ee, enflasyon verisi e, çok fazla beklendiği kadar yüksek gelmez Amerika'da. Hafif yine üçler ve altında gelir. Bu sefer istihdam verisini alamıyoruz ama istihdam verilerinin çok yavaşladığını, çok azaldığını, işsizliğin arttığını bilen e, fon yöneticileri tekrardan e, burada elli baz puan indirir mi demesi için likiditenin gerçek kriz anlamında bölgesel bankalarda yayılıyor olması bir sebeptir.
Evet.
O zaman altını abuk subuk fiyatlamalarda görebiliriz. Dikkat edelim, likidite azlığına Fed'deki ve e, bölgesel bankaların krizlerinin devam edip etmemesine. Son bir not, Jamie Dimon'ın dediği gibi eğer bir hamam böceği varsa muhtemelen etrafında daha fazla hamam böcekleri de dolanıyordur dedi. Bu bana bölgesel bankalarda birkaç tane daha batacak, çıkacak olanın olduğunu ima ediyor açıkçası.
Efendim bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Neo Portföy YouTube kanalına da abone olursanız ve izlerseniz çok seviniriz. Ekonomi Ekranı izleyicilerinin de beğenileri bizim için önemli. Bakıyorum kaç beğeni var şu ana kadar. Bakıyorum kaç beğeni var. Hemen e, yüz elli üç kişi izliyor yayınımızı.
İnşallah çoktur.
otuz yedi beğeni gelmiş. Hadi şu otuz yedi beğeni yüz otuz yedi yapalım. Hep beraber çıkmadan bir bakalım.
Hadi gerçekten herkes bir beğeni yapsa yüz otuz beş oluvereceğiz hemen.
Evet, aynen öyle. Aynen. Bir de abone olursanız seviniriz. Kendinize iyi bakınız efendim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İyi haftalar.
Sağlıcakla kalın. Topuklu Efe'yi de yanaklarından öpüyoruz efendim.
Mersi.